Merhaba arkadaşlar, NYT TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere soru cevap videosu yapacağım. Ben maalesef bazı yorumlarınızı görüyorum fakat cevaplama fırsatı kalmıyor. Bu yüzden bunu bir video haline çevireyim dedim. Uzun zamandır böyle video gelmiyor, kusuruma bakmayın çünkü maalesef videoların yüklenmesi çok uzun sürüyor. Yani özür dilerim. Şimdi ilk olarak biliyorsunuz ki şöyle biraz şekil olsun. Şöyle çantam vardı benim. Bunu koyayım buraya. Biliyorsunuz ki sıvı sabun ve persille slime yapımı diye bir videom vardı. Benim şuradan görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Çubuğu nereden buldun demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar çubuğu ben nereden buldum? Benim şöyle bir defterim vardı. Bir dakika. Bakın. Benim böyle bir defterim vardı. Önceden böyle bir defterim vardı. Ben bunu aldım. Bunun içinden çıktı bu. İşte böyle renkli yazabiliyorsunuz. Bunu da gördüğünüz gibi. Şöyle renkli çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi işte kardeşimin yaptığı resimler. O sıvı sabun değil, su bazlı tutkal demişsiniz. Yine sıvı sabun ve persil ile slime yapımından. Arkadaşlar o sıvı sabun, yani <laughs> sıvı sabun. Bir de tuz eklemeyi dene, belki olur demiş. Yani ben bunu istek videolar arasına aldım fakat ben deneyeceğim. İnşallah yani denemeye fırsat kalırsa deneyeceğim. Bir de boraksı slime yapımından bir videom var. Şurada. Hepsini kanalımdan bulabilirsiniz. Persil nereden aldın demiş. Minik persil nereden aldım? Arkadaşlar bu soru çok fazla geldi. Ben minik persili Carrefour'dan aldım. O zaman diğer soruya geçelim. Persil niye küçük demişsiniz. Arkadaşlar büyük persil o kadar pahalıydı ki. Ben de zaten çok az kullandığım için persil videolarımda. Bu yüzden persil küçük. Persil kaç TL'ye aldın demiş. Ben minik persili 2 TL'ye aldım. Hangi marketten aldım? Carrefour'dan aldım. Nereden aldım minik persil demişsiniz. Yine Carrefour'dan aldım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bu çantanın içinde de toplar var. Şöyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle video istiyorsanız like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.